Ey Adem, doğru söyledin. Ebu Şuca, El İsfahani Hazretleri Şafi fıkı halimidir. Aslen İsfahanlı olup 434, miladi 1042 de Basra'da doğdu. Tahsilini tamamladıktan sonra Basra'da 40 yıldan fazla Şafi fıkı okuttu. Bir süre Basra kadılığı yaptı. 533, miladi 1139'da vefat etti. Bir dersinde şunları anlattı resul Ekrem Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ile tevessül, istigase ve teşeffü, yani Resulullah Efendimiz'i Allahü Teala katında vesile etmek, onun yardımını ve şefaatini istemek caizdir. Ömer bin Hattab'ın, radıyallahu an rivayet ettiği hadisi şerifte, Resulullah şöyle buyurdu. Adem aleyhisselam zelleyi itiraf edince, Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam'ın hakkı için beni bağışla, dedi. Allahü Teala, ey Adem, sen Muhammed Aleyhisselam'ı nereden biliyorsun? Ben henüz onu yaratmadım, buyurdu. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam, şuradan biliyorum ki, sen beni yedi kudretinle yaratıp bana ruh üflediğin zaman, başımı kaldırıp arşın üzerinde, Leylahe illallah Muhammedün Resulullah. Yazılmış olduğunu gördüm bildim ki, sen, hiç kimsenin ismini, şerefli isminin yanına getirmezsin. Ancak en sevdiğim kulunun ismini getirirsin, dedi. Bunun üzerine Allahü Teala, ey Adem, doğru söyledin, o, bana halkın en sevgilisidir. Madem ki onun hürmetine benden mağfiret istedin, gerçek olarak ben de seni affettim. Eğer Muhammed olmasaydı, seni yaratmazdım, buyurdu şüphesiz, Resulullah'ın Allahü Teala'nın katında çok yüksek derecesi vardır. Adette bile durum böyledir. Bir kimsenin diğer bir kimsenin yanında kıymet ve derecesi çok olursa, onun hiçbir sözünü reddetmez. Hatta başka birisi, onun ismini söyleyerek o kimsenin yanına gittiği zaman, onun isteğini, ismini veya selamını getirdiği o şahsın hatırı için yerine getirir. Halbuki ismini veya selamını getirdiği şahıs orada mevcut değildir. Yaratılmadan önce Resulullah ile tevessül etmek de böyledir. Burada sadece Allahü Teala'dan istenmekte, dua yalnız Allahü Teala'ya yapılmaktadır. Sevilen ve kadri kıymeti yüksek olan kimseyi zikretmek, yapılan duanın kabulüne vesile olmaktadır. Nitekim rivayet edilen sahih dualarda da durum böyledir. Mesela bu dualardan birisi şöyledir. Senin her isminle, senin esmai hüsnan ile senden isterim. Senin Allah olman hürmetine senden isterim. Gazabından rızana, cezandan afiyet vermene sığınırım. Senden sana sığınırım. 26 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek